Sayın Saran ne diyor? Hep beraber kutlayacağız şampiyonluğu. E ama tam tersi olursa başarısı da o zaman oraya yazar ki Sadettin Saran ben onlara yıkmayacağım başarısı dedi. Ama günün sonunda spor direktörü kim seçti? Hocayı kim seçti?
Murat Aşık hoş geldin.
Merhaba.
Yılların sorusuyla başlamak istiyorum.
Hay Allah yandık.
Ne olacak bu Fener'in hali?
Ya herkes şu anda onu soruyor. Sokaktaki gören adam soruyor. Karım Beşiktaş'ta o soruyor. <laughs> İşe gidiyoruz. İşe girdiğimizde binadan güvenlikten başlıyoruz. En son geçen kuaförün önünde bir tane orada bir inşaat var. İnşaat çalışan çocuklar geldi sordu. Abi ben keşke bilsem. Çünkü çok zor bir durumda Fenerbahçe. Yani böyle bir durumda en son ne zaman kaldı hatırlamıyorum. Yani Eylül ayında bir olağanüstü kongre. Hiç hamle şansı olmayan bir başkan ve yönetim. Yani alma anlamında şans yok. Ya atma anlamında var. Sadece antrenör değişikliği şansı var elinde. Ama global bir markayım diyorsun. Global bir marka olarak iki ayda ikinci yabancı teknik adamı görevden almak o global markaya zarar verir vermez kimse düşünmüyor. Fenerbahçe'nin artık hep söylüyorum. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın olduğu gibi kayıtsız şartsız herkesin destek olabileceği bir isim de yok. Sergen Yalçın dediğin zaman Beşiktaş'ta çatlak ses var mı? Yok. Taraftar tamam diyor. Camia tamam diyor. Sergen Yalçın'a tamam dediği zaman Sergen Yalçın yüzde yüz destekle geliyor. Şimdi Fenerbahçe'de Aykut Kocaman ya bugün Fatih Terim bile Galatasaray'da bence tam destekle gelemez artık.
Ya da Fatih Terim modeli.
Çünkü Fatih Terim de artık demode olduğunu düşünenler, eski usul olduğunu, artık yeni jenerasyonun yeni futbolun gerektirdiklerini getiremeyeceğini bile düşünenler vardır.
Senin verdiğin örneği desteklemek için söyledim.
Tabii tabii ama ama ya Galatasaray çok sıkıştı.
Geçmişte sıkıntı olduğunda
Allah yandım Allah dedi, Fatih Terim'i getiriyorum der. Yani sekiz şampiyonluğu bir UEFA kupası olan, diğer kupaları da saymıyorum, bir adam var. Şimdi Fenerbahçe'de kupaları olan bir adam var. Aykut Kocaman.
beğenmiyorlar.
Beğenmiyorlar. Hiç kupası olmayan bir adam var. Onu da beğenmiyorlar. Yani beğenen var, beğenmeyen var. E, üçüncü bir isim de yok ya. Fenerbahçe'nin böyle de bir sorunu var ya. Bence şu anda Sayın Sadettin Saran eğer böyle bir isim olsa inan bir dakika düşünmez getirir. Yani getirdiği zaman hiç tepkinin olmayacağı ve camianın yüzde yüzüyle arkasında durabileceği bir isim olsa bence getirir. Ama var mı? Ben soruyorum buradan. Bizi izleyenler varsa yazsın. Yani potansiyel isimleri sayıyorum. İsmail Kartal yüzde yüz destek mi? Hayır. Bir bölüm diyor ki kardeşim ne kazandı ki? Üç kere gel. Ya bir adam hiçbir şey kazanmadan dördüncü kez gelir mi diyorlar. Bir. İki. Aykut Kocaman bence başarılı olan tek isim. Yani bir şampiyonluk, iki Türkiye Kupası ki iki Türkiye Kupası şöyle küçümsenmesin. Birinci Türkiye Kupası'nı aldığında Fenerbahçe kırk senedir Türkiye Kupası'nı alamıyordu. Yani ki üç Temmuz yaşamıştı. üç Temmuz'u yaşadığı senenin ertesi oyuncu takımın yarısı ayrılmıştı. O sene alıyor Türkiye Kupası. İki Türkiye Kupası ve bir de Avrupa'daki en büyük başarısı olan Zico'nun Şampiyonlar Ligi çeyrek finali ve UEFA Avrupa Ligi yarı finali var. Aykut Kocaman diyorsun yine olmuyor. Abi Emre Belözoğlu diyorsun. Yani geçen sene Ankara Gücü'yle küme düştüm bir önceki sene. E Başakşehir'le kötü bir ayrılış. Antalyaspor'la yine ayrılış ama Antalyaspor'la ayrılma sebepleri özel. Onu da öğrendim. Gerekiyorsa da söyleriz. Volkan Demirel diyorsun. Ya benim çok sevdiğim iki arkadaşım hem Emre hem Volkan. Ama bunlar için doğru zaman şu an değil. Çünkü onların Fenerbahçe teknik direktörü olduğu gün ilk sallandıkları gün şunu diyecekler Sayın Saran'a. Neye güvendin de getirdin bunları? Ne başarıları var diyecek.
Tam burada bir sorun var. Doğru. Bu sorular sorulacaktır. Tedesco'yu bu isimlerden, saydığın isimlerden ayıran şey ne?
Aykut Kocaman'la İsmail Kartal'ı ayırdım. Ama diğer iki isimden daha fazla bir kariyeri olan, çalıştırdığı daha fazla takım olan. Yani çalıştırdığı takımları bugün şöyle sayarsak Schalke, şeyleri saymıyorum. Hani antrenörlüğün başındaki o alt ligleri, amatörleri falan saymıyorum. Schalke, Schalke ile Şampiyonlar Ligi var. Schalke ile Bundesliga ikinci ligi var. Leipzig, Almanya Kupası şampiyonluğu var. Spartak Moskova ile sanırım Rusya'da kazanıyor bir şeyler.
Sonra da Belçika milli takımı gibi belki yani Avrupa'daki beş milli takımdan birinin başına getirilme liyakati var. Orada zaten hatta orada iyi başlıyor işler. Fakat sonradan oradaki o yıldızlarla olan kaosu yönetemediği için kötüye gidiş ve ayrılışı var.
Açmak için soruyorum. Yani Ali Koç getirerek yanlış yaptı diyor musun?
Abi o gün söylediğimi şöyle inkar etmeyeyim. Teoride bak o gün de benim hiç unutmuyorum. O gün de şöyle bir başlık atmıştık. Teoride Türkiye'nin ön hocası diye. Niye teoride? Çünkü bu adam bir akademik hoca ve akademi birincilikle bitirmiş. Yani teorik olarak iyi bir hoca. Ama pratik başka bir şey. O gün Sayın Ali Koç'un yerinde olsam ben hep söylüyorum. Benim birinci alternatifim asla Tedesco olmazdı. Tedesco'yu getir diye de niye getirdin demedim. Şunu dedim ama. İki hafta sonra kongre varken niye bir teknik direktör getirdiniz dedim. Getirirdiniz Tedesco'yu Türkiye'ye. Derdiniz ki biz kongreyi kazandığımız takdirde hocamız Domenico Tedesco ama şu anda göreve başlamayacak. İzleyecek Fenerbahçe'yi. Tedesco da o sırada hazırlanırdı. Lige bakardı takımın. Şu anda Tedesco'nun en büyük şikayeti olan fiziksel durumunu görürdü, gözlemlerdi. Siz kongreyi kazanırdınız. Tedesco'yla kongre akşamı, pazar gecesi kazandığınız takdirde imzalardınız. Kazanamadınız mı? Diğer başkan adayına derdiniz ki ya bizim elimizde Tedesco var. Kontratı burada. İstiyorsan çalış, istemiyorsan kendi adamını getir. Bu iş baştan. İlk düğüm orada yanlış iliklendi zaten. Şimdi geldik buraya. Abi şimdi buraya geldiğimizde maalesef sezon başı kötü bir kamp geçirmiş bir takım. Fiziksel olarak dibe vurmuş bir takım. Şimdi insanlar diyor ki ama Feyenoord ve Benfica maçlarında iyiydi. Yanlış hatırlıyorsunuz. Benfica maçlarında Fenerbahçe'nin fizik durumu hiç iyi değildi. Feyenoord maçlarında iyiydi. Orada da bir sürü insan ne dedi? Jose Mourinho sürekli hazırlık maçı yaptırıyor ki maç içinde maç kondisyonu kazansın bu takım. Kısa sürede hemen oynasın. Sonra bir düşüşü zaten kendisi de öngörüyor. Ona yolda bakarız demiş.
Zaten bu arada geç başlatmıştı çalışmaları. Onu da söyleyelim.
Artı Fenerbahçe'de bir hafta geç başladı mesela. Ön eleme oynamayacak Galatasaray Fenerbahçe'den önce açtı sezonu hatırlarsan.
Şaka gibi değil mi ya?
Portekiz'e gitti Fenerbahçe kampa. Biliyorsun bizim içimizden geçtiler. Bizim içimizden geçenler şimdi Portekiz kampının içinden geçiyor. Peki bize o zaman niye özür dilemiyorsunuz mesela benden? Desenize ya Murat senden özür dileriz. Sen haklıymışsın Portekiz kampı konusunda desenize kardeşim. Fenerbahçe Portekiz'de sadece bir gün çift idman yapıyor. Geri kalan her gün tek idman yapıyor. Ve bu idmanların çoğunda Jose Mourinho idmanın başında var, sonunda yok. Ne olur yalanlamayın. Yalanlamayın. Buradan da uyarayım.
Niye böyle bir şey yapmış?
Abi adamın umurunda değil çünkü Fenerbahçe Fenerbahçe.
Çünkü o arada
O arada Benfica ile işi pişiriyor çünkü.
evet aldatıyor yani.
E tabi. Portekiz'de bir takım daha kampta o sırada. Aynı yerdeler mi bilmiyorum ama Portekiz'de o sırada Benfica. Porto Avusturya'da kampta o sırada. Bak o Portekiz kampının o gün üstüne gitmeyenlerin bugün konuşmaya hakkı yok Aydın. Kimse kusura bakmasın. Çok bu kadar net konuşuyorum. Neyse gelelim bugüne. Yani adam diyor ki şimdi Tedesco ne diyor abi? Bu takımın gücü yok. Bu takımın gücü emilmiş. Oyuncuların bazıları geçen senenin neredeyse yüzde elli gerisinde. Veri olarak elimde veri var diyor adam bununla ilgili. Yani ölçümler ölçümler bakıyor, maç analizleri vesaireler.
Bunu başkana söylüyor değil mi?
Ya artık başkana mı söylüyor, futbol şubesi sorumlusu mu söylüyor ya da bunu sportif direktöre mi raporluyor?
Yetkili isim.
Yani böyle bir şikayeti var. Freddy de zaten hatta hep geçen hafta da aynı örneği verdim. Sansür futbolda İbrahim Yavuz aynısını söylüyor. Yani herkes bir yerlerden duyuyor şu anda bu işleri. Yani bu dilleniyor futbol piyasasında, bu konuşuluyor şu anda. Ama Sayın Sarı'nın da şu anda bir şey yapması gerekiyor. Yani tamam durdum.
Dur oraya geleceğim. Tam olarak soru şu o zaman. Bugün Fenerbahçe'de Tedesco'yu sert bir ifade ama kovma koşulları oluşmuş mudur?
Kime göre olur? Bazılarına göre evet, bazılarına göre hayır. Çünkü Tedesco da şunu der. Ben geldim. Kadro benim kadrom değil. Ön hazırlığını ben yaptırmadım. E geldiğimden beri de Dinamo Zagreb dışında mağlubiyetim yok. Ya, Türkiye Ligi'nde namağlubum der. Bir yabancının bakış açısı. Ya belki de Tedesco şunu der. Evet haklısınız. Zaten ben sizle gelmemiştim. O zaman ben ayrılayım da diyebilir. Bilmiyorum. Tedesco ile bu görüşme yapıldı mı? Tedesco ne dedi? Tedesco ne düşünüyor? Ya belki de Tedesco'ya sordun.
Bir iddia var bende. Bir iddia var bende.
Ne o?
Tedesco'nun bir doğal olarak tazminatı var ya.
Evet.
Ama bir de adam bir madde daha koydurmuş diye biliyorum ben.
Hmm. Böyle bir iddia var. O da şu. Ben geleceğim ve iki hafta sonra seçim var. Yeni bir başkan gelebilir veya aslında bu dönemde gelirken yönetim açısından riskli bir dönemde geliyorum. Böyle bir durum olursa iki taksitle artı beş yüz bin dolar daha para talep etmiş ve sözleşmeye koydurmuş.
Ben böyle bir bilgi bende yok. Bende yok ama varsa bilmiyorum. Şimdi ben kont sözleşmeyi görmedim.
İddia olarak, iddia olarak veriyorum.
Tahmin etmiyorum. Benim duyumlarım öyle değil çünkü. Ya şimdi Sayın Başkan muhtemelen şimdi Tedesco ile sürekli görüşüyor. Tabii bir yandan Fenerbahçe'nin tek durumu futbolda değil. Fenerbahçe'nin bir de bir Bankalar Birliği durum var. Her hepimiz unuttuk o Bankalar Birliği'nden çıkışı. İşte Sayın Başkan iki gün önce Ankara'da ciddi görüşmelerde bulundu. İşte oraya gitti. Sadece Spor Bakanlığı'na gitti zannediliyor ama sadece Spor Bakanlığı'na gidilmedi. Fenerbahçe oraya gitmişken yakın gelecekte de bence duyulacaktır. Fenerbahçe önemli birkaç anlaşmanın da ön hazırlıklarını yaptı diyeyim. Yani çünkü biliyorsun ki Bankalar Birliği çok önemli. Bunu Sayın Ali Koç da söylüyordu. Tabii bunun için bir de yirmi beş Ekim'e bir biliyorsun yetki kongresi konuldu.
Evet.
Yani Fenerbahçe öyle bir yer ki abi tek futbolla uğraşmıyoruz ama şu anda tabii futbol kötü gittiği için göze batıyor. Bak bu arada futbolda kötü gidiş nedir biliyor musun? Bence Fenerbahçe'nin sorunu Samsun'da puan kaybetmesi değil. Fenerbahçe'nin sorunu Alanya ve Kasımpaşa'da puan kaybetmesi. Sen Alanya ile Kasımpaşa'yı yenmiş olsaydın bugün puan farkı iki idi liderle. Kimse bir şey der miydi şu anda liderle arasında iki puan olsa? Demezdi. Yani bizim aslında ekstra kaybettiğimiz yerler Alanya ve Kasımpaşa'daki puanlar. Ve Alanya'da puan kaybettiğin gün Fenerbahçe'nin başkanı Sayın Ali Koç yönetim kurulu üyeydi. Kasımpaşa'ya kaybettiğin gün de öyleydi. Kongre günü o günde. Yani aslında bu yönetimin aldığı günle bugün arasında bir fark yok. Bu yönetim aldığı gün Fenerbahçe altı puan gerideydi. Şu anda altı puan geride. Bakarsan kağıt üstünde. Ama tabii ki eline bir şans geldi o günden farklı olarak. Galatasaray Beşiktaş'a puan kaybetti. Yeni yönetimin ve yeni başkanın eline de o puan farkını dörde indirip milli takım arasına girme şansı vardı. Olmadı. Büyük bir şans tepti. Ve ben hep şunu söylüyorum. Ben iki bin on dokuzdan beri altı yıldır hep aynı şeyi söylüyorum. Fenerbahçe neyi kaybetti? Fenerbahçe'de maçlar kaybediliyor, puanlar kaybediliyor, olağanüstü durumlar oluyor ama hayat olağan akışın dışına çıkmıyor. Benim beklentim bu milli takım arasında Fenerbahçe'de hayatın olağan akışının dışına çıkması. Bir aksiyon alınması. Teknik direktör değişimi mi olur? Sportif direktörün görevden alınması mı olur? Samandıra'daki bazı profesyonellerin görevden alınması mı olur? Takımdan kadro dışılar mı olur? Bilmiyorum ama bir şey bekliyorum. Yani hiçbir şey olmamış gibi. Pazar akşamıydı Samsun maçı. Samsun maçı bittikten sonraki aynı pozisyonda biz Karagümrük maçına geliyorsak e bir sıkıntı vardır burada. Ya buraya bir müdahale edilmesi gerekiyor. Ve ben bu müdahalenin geleceğini düşünüyorum. Ama bir bilgim yok. Ne gelir? Yani kadro dışı mı olur? Yönetimin bu arada en büyük şikayeti de Samandıra'nın haber anlamında şey olması. Delik deşik. Samandıra'nın her şeyin dışarı çıkıyor olması. Bu biliyorsun Sayın Ali Koç zamanında da böyle bir sıkıntı vardı. Hiç düzelemedi. Hala da felaket durumda. Futbolculardan çıkıyor diyen var. Futbolcuların bu şoförlerinden çıkıyor diyen var. Samandıra'daki bazı personellerden çıkıyor diyen var. Var da var. Ve ben bunu yine şampiyon olamadığımız her yıl için söylüyorum. Fenerbahçe Samandıra'daki o birlik, o güçlü Samandıra'yı yakalayamadığı sürece şampiyonluk falan. Başarı. Bırak şampiyonluğu da başarı hayal Fenerbahçe için. Yani Fenerbahçe'nin Samandıra'ya dozerle girmesi gerekiyor. Ha dozerle nereye yıkacak onu ben bilemem abi. Onu başkan yönetim kurulu bilecek. Sonuçta ben orada görevli değilim. Hani ben olsam benim bir aksiyon planım olurdu ama ben yokum.
Ama burada da iyi istihbarat bilgisine sahip olmak lazım.
İşte bence şu anda onun çalışmasını yapıyorlar. Yani burada birileri var, çıban başları var, elebaşları var, bilerek sızdıranlar var. Bilmiyorum artık onun ne olduğunu.
Ama dert o mu Murat abi?
Dert bu.
Dışarıya haber sızması mı?
Dışarıya haber sızması şu demek. Sen yatak odandaki her şey dışarı çıkıyorsa bir sorundur bu. Sen Kemerburgaz'dan hiçbir şey dışarı çıkıyor mu şu anda? Hiç görüyor musun bir yerde? Bir dönemi hatırla, her şey çıkıyordu Florya'dan. Hatırla bir dönemi. Her şey dışarıdaydı Galatasaray'da yaşanan.
Abi kötü giderken bu işler böyle olur biraz biliyorsun.
Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ta hiç Ümraniye'den haber çıkıyor mu? Çıkmaz. Çıkmaz abi. Çıktığı an yatak odan delik deşik olmuştur senin. Ben buna inanıyorum. Ha dersin ki ne alakası var kardeşim?
Tek sorun bu mu? Hayır ama sorunlardan biri. Zaten Fenerbahçe'nin bir sorunu yok şu anda. Fenerbahçe'de sorunlar silsilesi var. Yani Fenerbahçe'de Tedesco'yu gönderdin, geri kalanına hiç dokunmadın. Düzelecek mi her şey? Bence hiçbir şey düzelmeyecek. Bak Serdar Ali Çelikler'in çok güzel bir lafı var. O Jim Carrey'nin bir lafıyla diyor yani Allah'ım insanlara çok para ver ki sorunun aslında para olmadığını anlasınlar. Zenginlere çok para ver ki. O da demiş ki Allah'ım Fenerbahçe'ye yarın hocayı kovdurt ki Fenerbahçe taraftarı anlasın sorunun hoca olmadığını. Fenerbahçe'nin kadrosu sorunlu. Problemli bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin geldiğimiz noktada doksan dokuz puan, doksan dokuz gol atan sezondan bu yana geldiğimizde Fenerbahçe'nin o sezon kadrosu belki bu sezon kadrosundan iyi.
Enteresan olan bu kadro en pahalı kadrodur.
Gel geçen seneye. Ge- Zaten onu diyecektim. Geçen seneden bu seneye Fenerbahçe yaklaşık kimilerine göre yetmiş, kimilerine göre altmış, kimilerine göre yüz milyon euro para harcadı. Ve daha güçsüz bir takım kurdu Fenerbahçe.
Bu işin ihalesi kime kalır?
Yani bana soruyorsan ihalenin bırakılmak istediği sosyal medya tarafından kesim Sadettin Saran. Çünkü sosyal medyada hala kongre bitmedi. Kongre zamanı aldıkları hak edişleri yerine getiremeyenler ve kongre kaybedilmesi sebep olanlar şu anda bir rövanş peşindeler.
Şimdi Saadettin Saran'ın,
Yani diyorlar ki sen burada eğer hocayı kovmazsan şu süreçte senin sorumluluğun bundan sonraki Fenerbahçe. Ha burada şuna haksız diyemem, evet. Burada bir karar alması gerekiyor. Peki hocayı kovduğun gün bir başarı garantin var mı? Bir daha söyleyeyim. Hocayı kovdun, başka hiçbir şey dokunmadın Samandıra'da.
ama burada da şöyle bir soru çıkar. Bu görüşü belirtenler için söylüyorum. Orada şöyle bir haksızlık olur. Birkaç kez defa da seninle de konuştuk diye hatırlıyorum. Ya da kendi yayınlarımda da konuştum. Ali Koç sordu mu ki Saadettin Saran'a, Hakan Bilal'e ya ben bu adamı getireceğim. O gün O gün toplam olarak Sayın Başkan yapmayın böyle bir şey.
Şimdi ben sana zaten
Bak iki gün sonra seçim var.
peyderpey geliyordum zaten.
Dediler mi ki bugün sorun burada Ozan Saran'ın olur?
Ben Ben ona gelecektim zaten. Ben sosyal medyayı anlattım. Bana soruyorsan bu kadronun sorumluluğu başarılı da başarısızlığı da Sayın Ali Koç yönetiminindir. Bu takım şampiyon da olursa sezon sonunda deriz ki evet çok iyi kadro kurmuşlar. İyi doğru hocaya getirmişler. Doğru sportif direktörü getirmişler. Ki zaten Sayın Saran ne diyor? Hep beraber kutlayacağız şampiyonluğu. E ama tam tersi olursa başarısızlığı da o zaman oraya yazar ki Sadettin Saran ben onlara yıkmayacağım başarısızlığı dedi. Ama günün sonunda sportif direktörü kim seçti? Hocayı kim seçti? Son anda yangına mal kaçırır gibi. Oyuncuları kim seçti?
Saran'ın hazır kadroyla geliyoruz yönetim olarak söylemi burada kullanılabilir ama o zaman.
Ne yapabilir ki şu anda? Ne yapacak? Transfer yapabiliyor mu? Geldi hazır kadroya. Transfer yap.
Ama Eylül'ün riski buydu zaten. Hep en çok bu konuşuldu.
E tamam adam bir şey ya o demiyor zaten tamam ya yandık Allah bizim de sorumluluğumuz var demiyor ama burada ben bazılarının sorumluluktan kaçtığını düşünüyorum. Yani bu takımı kuranların sorumluluktan kaçtığını düşünüyorum şu anda.
Murat abi biliyorsun biz seninle birlikte izledik şeyi. Galatasaray Liverpool maçını. O gün trend topik olanlardan biri kimdi biliyor musun?
Kimdi?
Ali Koç'tu.
Neden? Neden olmuş ya bilmiyorum neden olduğunu.
Ya nedeni şu. Galatasaray'ın Liverpool'u yendiği gün Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe'nin içerisinde bulunduğu durum açısından suçlanan kişi Ali Koç'tu.
Abi zaten öyledir Aydın, bir de aynı yere yani demin de aynısını söyledim. Bu takım başarılı olursa da başarılı olursa da Ali Koç dersin.
O da farkında yani.
Başarısız olursa da Ali Koç dersin. Ali Koç ve futbol organizasyonu derim. Ama başkan bu sene de futbol bana bağlı. Ben ilgileneceğim birebir dedi. Bir de Sertaç Komsuoğlu ben varım futbolda dedi. Yani o zaman Sayın Ali Koç, Sayın Sertaç Komsuoğlu sorumlusu. Yani eğer ikisiyse yani onlara yani şöyleydi. Bugün kongreyi Sayın Ali Koç kazandı değil mi? Oldu, döndük yirmi Eylül'e. Sayın Ali Koç kazandı. Hoca bu hocaydı. Futbolcular bu futbolculardı. Puan farkı da altıydı. Ya o gün sorumlusu bugünün sorumlusu. Ha bundan sonra şuna varım ama. Burada hiçbir dokunuş yapmazsa Sayın Saran artık o da sorumluluğun bir yerinden yüzde sekseni belki değil ama yüzde yirmilik payı da derler ki kardeşim sen de doğru zamanda müdahale etmedin. Kadro dışı yapmadın. Atıyorum hocayı değiştirmedin. Devin Özek'i almadın görevden. Ne bileyim Samandıra'ya hiç dokunamadın. Samandıra'daki düzeni bozamadın. Eleştirebilir. Burada da ben insanlara bir şey diyemem. Haklısınız derim yani. Belki ben de eleştiririm. Çünkü ben de derim ki hayatta olan akışını değiştirmediniz yine.
Ama tes- tespit edilen sorun açıklanmıyor ya. Ya da daha tespit edilemedi ya.
Abi bir so... Bir var. Sorunlar tespit edildi. Sorunlar bak, sorun değil. Sorunlar var Fenerbahçe'de. Bu sorunların bazıları şu dönemde halledilebilir, bazıları halledilemez. Ve bir daha söylüyorum. Bak en büyük kaotik, ben de içinden çıkamıyorum. Ya ben bazen diyorum ki evet hocayı göndermek lazım. Sonra diyorum ki peki yeni gelecek adam bu takım fiziksel olarak bu durumdayken nasıl bu takımla daha iyi bir yemek yapacak? Orada da tıkanıyorum.
Vaziyet çok mu kötüymüş ya?
Vaziyet bayağı kötüymüş. Fiziksel olarak yani gücümüz yok demiş adam. Bizim gücümüz yok. Takımımızın gücü yok. Zaten bak dikkat et maça, Samsun maçına. İlk on beş dakika maç Fenerbahçe'nin. Basıyor, ödüyor, önde oynuyor, paslaşıyor, pozisyona giriyor En-Nesyri'yle. Abi on altıncı dakika oluyor. Sanki böyle televizyonun fişini çekmişsin bir anda duruyor Fenerbahçe. Bu acayip bir şey. Ve bunu ben Tedesco'ya kızamam. Çünkü Tedesco geldiğinden beri bir kondisyon antrenmanı yaptıramıyor Fenerbahçe. Zaten altı tane idman yaptırmış. Maç antrenmanları hariç, taktik antrenmanı hariç altı antrenman. Adam demiş ki benim buraya geldiğimde çıkarttığım yedi tane galiba konu başlığı var. Problem olarak gözüken. Bırakın demiş yedisini birden halletmeyi, ben daha toplam altı antrenman yapabildim zaten demiş takımla. Burada hocayı sadece şöyle eleştirebiliriz. Hoca acaba böyle kaotik bir ortamdan çıkmak için doğru hoca mı? Yani genç bir hoca ya. Evet belki yirmi yıllık teknik adam ama bu kadar kaotik bir takımda çalışmış mı? Yani Schalke, Leipzig, Fenerbahçe kadar baskın üstün oldu. on bir yıllık şampiyon olamamak gibi bir tarihi rekor var geldiğinde. Büyük bir baskı var hakikaten üstünde.
Yalnız buradan bir hikaye yazarsa eğer.
Ha buradan büyük bir hikaye yazar. İnşallah yazar. Ben bir Fenerbahçe olarak inşallah yazar diyorum. Kolay mı? Hiç kolay değil. Çünkü bak elindeki malzeme sorunlu Aydın. Elindeki malzeme sorunlu. Geçen seneki kadro, bir önceki seneki kadro. Hangisi daha iyi abi? Bu üç kadroyu yazalım yan yana. Ben inan bana bu sonuncu. Üçüncü sıra yazarız bu kadroyu. Bak Fenerbahçe bir oyuncu aldı. Marco Asensio. Yıldız. Ama biz gidelim şimdi Madrid'e. Yani onun en prime olduğu kulüp Real Madrid değil mi? Real Madrid'in kazandığı, yani Asensio'lu yıllarda kazandığı şampiyonluklara soralım. O sezonun kahramanlarını sayar mısınız? Asensio iddia ediyorum sana ilk beşte sayılmaz. Modric der, Ronaldo der, Casemiro der, Benzema der, der de der. Belki altıncı sırada yazılır, belki yedinci sırada yazılır. Yani e sonra zaten Paris Saint-Germain'de herhangi bir durum yok. Yani geçen sene kazanılan en büyük Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu başarısında Asensio yok. Aston Villa'da kiralık. Yani Fenerbahçe bir yıldız aldı ama güncel bir yıldız almadı. İki önceki seneye gel İsmail Kartal'ın sezonunun transferine gel. Tadic'i alıyorsun, Ajax efsanesi. Oynuyor, şampiyon yapıyor Ajax o sezon. Ayrılıyor. Şampiyonlar Ligi oynuyor. Dzeko Şampiyonlar Ligi finali oynayıp on beş gün sonra imza atıyor. Yani hepsi güncel yıldız. Kostic Frankfurt'ta tek başına UEFA Avrupa Ligi kazandırıyor geçen sene gelen Kostic. Yani o takımın o senenin de biliyorsun M V P'si seçiliyor. Fenerbahçe güncel yıldızlar aldı. Şimdi bu sene evet Fenerbahçe yıldızlar aldı. Ama hiçbiri, yani Skriniar'ı ayırıyorum çünkü Skriniar geçen sene de vardı. Yani Edson Alvarez bir yıldız mı? İyi bir oyuncu ama yıldız değil. Semedo yıldızdı. O da güncel yıldız. Yani Barcelona'dan almadın sen Semedo'yu. Sen Semedo'yu Premier Lig'in şu anda galibiyeti olmayan, geçen sene de son anda ligde kalan Wolverhampton'dan aldın.
Bir Kerem var. En parlak döneminde geldi.
En parlak Kerem olabilir.
Ederson.
Ederson geçen sene oynamadı ki. Bir parlaklığı yok. Yani yıldızdır. Ben hep söylüyorum. Yani formasını aldıracak oyuncudur ama anlatmaya çalıştığım şey başka şey. Yani şöyle diyeyim. Galatasaray'da şu anda bence çok kötü. Hiç karşına verir. Leroy Sané daha güncel bir yıldız abi. Aldığın adam Bayern Münih'in direkt on bir oyuncusunu aldı. Belki Beşiktaş'ın aldığı Orkun Kökçü daha önemli transfer. Belki Rafa Silva'sı daha büyük yıldız.
Şimdi ben transfer döneminde
Yani Fenerbahçe'de o da var. Fenerbahçe kadrosunu güçlendirdim zannederken işte yetmiş milyon kimilerine göre kimilerine göre o paraları da harcayacak, nasıl kadro güçlenmemiş. Onu görüyoruz bugün. Ya Fenerbahçe'nin bugün Cenk Tosun niye oynamadı diye eğer konuşuyorsak Fenerbahçe o zaman tarihin en iyi kadrosu olmuyor Aydın. Maalesef olmuyor. Öbür tarafta Osimhen çıkıyor, Icardi giriyor. Şimdi hangisi daha iyi?
yani o golcü işini bir türlü Fenerbahçe.
Yunus çıkıyor, Sahne giriyor.
Golcü işini bir türlü çözemedi Fenerbahçe.
Abi golcü işini çözemezken Duran da orada ayrı bir senaryo. Yani ayrı bir durumda. Duran sakat geldiğini iddia edenler var. Bizim Barış Yurtseven sakat geldi diyor.
Onun arızası neymiş peki?
Abi benim bugün edindiğim, yani bugünlerde edindiğim bilgi ki bunu <laughs> herkes yönetim ve yönetimden değil abi. Daha önce de Fenerbahçe Spor Kulübü'nde çalışmış birisinin bana anlattığı. Artık diyor ki Sayın Ali Koç gidince orada bir sinir boşalması oldu. Herkes her şeyi anlatmaya başladı diyor sağına soluna. Ve acayip bir bilgi kirliliği de var bunun için ama acayip bolluk da var şu anda diyor. Yani Jhon Duran'ın ilk sağlık testlerinde bir şeye rastlanmıyor. Yani M R okunuyor. M R'a bir radyolog okuyor ya. Belki orayı görmüyor diyor bir şey ama bu daha önce de sakatlık yaşadığı bölge. Yükle, normal yüklemeler yapılınca orası ikinci Benfica maçında patlıyor. Barcelona'daki doktor iğneyi yapıyor ve diyor ki sen bir ay üzerine basmayacaksın bu ayağının. Bir ay sonra eğer düzeldiysen antrenmanlara başla. Bir ay sonra düzelmediysen ameliyat olman gerekiyor diyor. O da bu döneme denk geliyor. Ve oyuncunun, benim duyduğum oyuncu gerçekten ağrım var yemin ediyorum falan demeye başlamış. Yani hani inanmıyorsunuz belki, hani ağrısı yok. Hani kendi oynamıyor falan diyorsunuz, öyle bir şey yok. Gerçekten ağrım var diyormuş. Adam artık hani ağlayacak, yemin edecek duruma gelmiş. Ama sen bugün çok büyük yatırım yaptığın, ki ben de çok umutluydum. Yani belki Osimhen'in tahtını salacak bir oyuncu derken abi sahaya giremeyen bir oyuncudan bahsediyorsun. En-Nesyri bambaşka bir problem. Ee, enne, ya bir de şu da var. Ya belki bu hoca üçlü oynatmak istiyor. Çünkü elindeki malzeme bence üçlüye göre kurulmuş bir kadro. Mourinho her ne kadar ben dört üç oynayacağım dese de. Abi adama bir önceki yönetim üçlü oynamayacaksın dedi, adam üçlü oynayamıyor. Abi çünkü neden üçlü oynar diyorum. Abi En-Nesyri geçen sene gollerini nasıl attı? Tek forvet oynarken mi attı, ikili oynarken mi attı?
İkili.
E, bu adam tek forvet olmuyor abi ya. Yani olmuyor, çıkmıyor ondan tek forvet. Hiç, yok, olmadı. Ya çok sorun var ya. Gerçekten kolay değil. Tedesco'nun işi de kolay değil. Sayın Saran'ın işi de kolay değil. Sayın Ertan Torunoğulları'nın işi de kolay değil. Devin Özek'in de değil.
Yerli, yerli futbolcularda arıza var mı peki?
Kimsenin işi kolay değil. Yani yerli futbolcularda arıza ne gibi bir arıza? Yerli futbolcu yani arıza İrfan Can Kahveci de varsa vardır. Yani oynamıyorum diye arızası vardır. E oynadığı zaman ne yapıyorsun derim ben de. E girdin yarım saat oynadın son maç. Ne yaptın? Hani şunu oynadın mı? Öyle bir oynadı ki İrfan Can bir dahaki maç ilk on bire girer abi. Çok müthiş işler yaptı sahaya girdi. Hayır yapmadı. Yani ben Fenerbahçe'de yerli oyuncu kalitesinde çok üst düzey olduğunu düşünmüyorum. Tamam Kerem, İsmail yüksek. Gerisinin çok da üst düzey. Yani şu anda gördüğümüz profilde yani Fenerbahçe'nin yine dönüyorum doksan dokuz bir Ferdi'si var mı? Yok. O sezon sağlamdı. Şu an sakat. Belki sahaya dönüyor. Mert Hakan'ı var mı? O sezon çok iyi işler yapıyordu İsmail Kartal sezonu. O da yok. O zamanki İrfan da yok ortada.
Onlar geri gitti.
Geri gitti. Ama İrfan'a tamam abi, İrfan'ı da yani hadi Mourinho gitti, bu geldi oynatmaya çalışıyor seni, yine olmuyor. Hiç, hiç tamamen unutulan bir Mert Müldür var. Tamamen unutulan bir Çağlar Söyüncü var. Yani bilmiyorum abi. Diyorum ya Fenerbahçe'de sorunlar silsilesi var. Yani buraya gelecek hoca yani Aykut Hoca, İsmail Hoca, neyse Emre Hoca, Volkan Hoca abi ne yapacak? Gelip bir anda hokus pokus diyecek bu adamların hepsini bir anda yüzde yüzüne mi çıkaracaklar? Bana çok şey geliyor, çok kolaycılık gibi geliyor ama ha dener mi Sayın Başkan? Belki de deneyecek, bilmiyorum. Yani belki diyecek ki ben gönderiyorum Tedesco'yu, getiriyorum işte İsmail Kartal'ı, Aykut Kocaman'ı bilmiyorum. Aykut Kocaman'la Volkan Demirel'i.
Bunu baskıyla mı yapacak yoksa çok rasyonel bir durumda mı yapacak bilemiyorum.
Ya Sayın Saran'ı yani bilmiyorum ama Sayın Saran'ın ben daha önceki yani yirmi tanıdığım dönemde hiç baskıyla bir iş yaptığını görmedim ama hani Fenerbahçe başkanlığının baskısı ayrıdır. Çünkü çok baskı olduğunu üç aşağı beş yukarı tahmin ediyorum. Aman Aykut'u getirme, aman İsmail'i getirme yani. Aman yani şu baskı, aman Aykut'u getir, aman İsmail'i getir. Ya bak Fenerbahçe'de bunu anlatmaya çalışıyorum. Fenerbahçe'de tek bir isim olsa yani herkes dese ki aman Aykut'u getir biz kurtulduk. Aman İsmail'i getir kesin kurtarır bizi. Diyemezsin abi. Neye göre diyeceksin? Çünkü bu kadro hiçbiri kurmadı abi. Kendi oyun sistemleri farklı, kendi yüklemeleri, kendi kondisyon ekipleri farklı.
Bu senin söylediğin şeyde daha büyük bir problem görünüyor abi.
E tabii ya burada bir değişim daha büyük soruna da yer açıp, yol açabilir.
Yani değerli de, de, değerli bir kadro var ama çalışmamış diyorsun.
Aydın kağıt üstünde değerli. Her pahalı şey iyi midir?
Değildir. İsim olarak değerli bir kadro. Pa- pahalı bir kadro ama çalışmamış.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Bundan bundan on yıl önce, on yıl oldu herhalde ya da sekiz on yıl önce bir blind, yani kör tadım yapılıyor.
Yani böyle büyük problem var.
Dünyanın en iyi şarabı seçilecek. Dünyanın en iyi şarabı Almanya'da bir markette satılan beş doksan dokuz, beş nokta doksan dokuz euroluk bir şarap. Pahalı değil ama kaliteli. Yani her pahalı şey kaliteli demek değildir. Sen pahalı bir kadro kurdun ama tarihin en iyi kadrosunu kurmadın.
Katılıyorum buna.
Ve senin kadronun eksiği var. Senin kadronun sekiz numarası yok. Senin kadronun santrforu yok. Bak Jhon Duran da santrfor. Jhon Duran da forvet. Santrfor değil. Yani eksiklerin var.
Ya şimdi ısrarla tabii geriye de dönmek istemiyorum ama yani Ali Koç'un Eylül'deki seçim,
Ha burada Ali Koç, Sertaç Komsuoğlu falan dedik. Burada Mourinho'yu da unutmayalım. Çünkü bütün isimleri o vermiş bu sene.
evet, yönetim yönetim tarafı da ısrarla söylüyordu.
Onu da unutmayalım.
Ama şimdi Ali Koç özelinde de şunu söylemek lazım. Sayın Başkan demişti ya, kongreye gidemem. Yeni sezon tohumlarını atacağım. Bu mu diyecekler şimdi?
Aydıncığım biz o, o zaman da söylediğimiz için ben o zaman o bu söylem bana hiç inandırıcı gelmemişti. Yine aynı noktadayım. Yani ne oldu? İşte tohum ekilmemiş demek ki. Hatta tohum yerine yani biz iyi bir kadro kuracağız derken yani pahalı bir kadro kurulmuş. Yani paralar harcanmış. Yani parayla biz kalite kuracağız derken olmamış.
Ali Koç'un en büyük hatası Haziran'da bu işi yapmamak oldu der misin?
Yüzde yüz.
Değil mi?
Yüzde yüz.
Bugün aynı şeyi düşünüyor mudur acaba?
Bilmiyorum.
Bence düşünüyordur.
Ya da şu da bence bir hatasıydı. Ya biz bunu geçen gün e, kongrede çok vakit geçirdiğimiz insanlarla da konuştuk. Belki son akşam Sayın Başkan Now T V'ye çıktı ya, orada şunu deseydi. Bir yarım saat yaptığı hataları sıralayıp evet yani hatalar yaptım, çok hata yaptım. Bana son bir altı ay şans verin. Yapamıyorsam Mayıs'ta bırakıyorum deseydi de bence belki de devam edecekti.
Ya bunu dedi biliyor musun?
Ha?
Bunu dedi.
Demedi. Dedi ki hesap önce hesap görürüz, hesaplaşırız dedi. Sonra gerekeni yaparız dedi. Ersin Düzen orada çok güzel bir soru sordu. İstifa eder misiniz? Yani aday olmaz mısınız diyor aslında. Hayır ad- yani adayım diyor yine. Benim dediğim şu abi, ben artık giderim. Adaylık falan yok. Ben giderim. Mayıs'ta gidiyorum ben şampiyon yapamazsam. Bunu demedi abi. Bu cümle çıkmadı ağzından. Bu cümle çıksaydı kongreyi kazanırdı.
Ben aslında şunu ifade etmeye çalıştım. Seçim yaparım anladım ben. Benim benim anlamımda sorun yok o zaman.
Seçim yaparım. E seçim yaparım evet.
Tamam, anladım. Senin anlattığın şey başka.
Ama aday da olurum diyor. Ya bunun gibi, bu kongre gibi.
Ya çok enteresan tabii. Yani Ali Koç adayı olmasın baskısı vardı yani bir dönem.
Şu cümle çıkma. Sadettin Saran ne dedi? Ben dedi bir buçuk yıl istiyorum, bir buçuk yıl sonra şampiyon yapamazsam yokum dedi. Aday da değilim dedi. Hakan Bilal Kutlualp ne dedi? Beni seçerseniz daha adayken bu sezon şampiyon yapamazsam yokum sezon sonu dedi. Sayın Ali Koç hesaplaşırız dedi. Ve bunu da son akşam söyledi. Yani bunu bir strateji olarak belirlemedi. Abi Sayın Başkan'ın yani bizi nefret objesi belirledi kendisine ve bizi dışladı. Niye olduğunu hala bilmiyorum. Yani gücümüz sevdamızı gözleri görmeyen. Çünkü o bir ay önlerinde durmuş o gücümüz sevdamız. Bir ay. Abi bir ay görmeyen insanlar mı başkanın dostu? Yani G ve S harflerinin önünde olduğu seçim sloganını seçenler mi Sayın Başkan'ın nezdinde onun iyiliğini istiyor? Bizler mi eleştirdiğimiz için gücümüz sevdamızı? Bak.
Ben onu şöyle yorumluyorum bir taraftan. Ali Koç'un anlatabileceği bence hiçbir şey kalmamıştı. Sadece Fenerbahçe taraftarına söyleyeceği ya ben bu takımı çok seviyorum. Benim gücümün kaynağı sevgimden başka diyebileceği bir şey kalmamıştı.
Tamam abi. Aydın. E, G fark etmez. Kelimeleri değiştirirsin.
Sevdamız gücümüz falan dersin abi. S G yaparsın orayı. G S bak Aydın. Bunu bu arada eski birkaç yönetim kurulu üyesi nasıl biz bu hatayı yaparız diye şu anda hatta kendi Sayın Başkan'ın seçim iletişimini yürütenler de söylüyorlarmış bunu şu anda. Nasıl göremedik biz bunu demişler bir ay. Yani atıyorum şeyler hazırlandı göremedik. Sosyal medya siteleri. Kaşkollar basıldı göremedik. Re- e, duyurular yazıldı göremedik. Nasıl göremiyor ya? Demek ki basiretleri bağlanmış. Gerçekten bazen buna inanırım ben. Basiretin bağlandı mı göremezsin gözünün önündekini. Ama bunların hepsi ben hep söylüyorum.
Biraz içim şişti benim ya.
Ben hepsi söylüyorum. Haziran'da kongreyi yapsaydı Sayın Başkan hiçbir şey olmazdı Fenerbahçe'de. Yani şöyle bir şey olmazdı. Bugün muhtemelen Sayın Ali Koç hala başkan olarak devam ederdi. Kendi kurduğu kadronun belki de daha iyi bir kadro kurardı. Çünkü ben o seçime yatırım diye de yanlış bir kadro kurduğunu düşünüyorum. Yani pahada çok pahalı ama sahada o pahanın karşılığı yok. Ya da şöyle düşünüyorum. Sen tarihin en iyi kadrosunu kurdun, kurduğunu iddia edersen, tarihin, kurduğun tarihin en iyi kadrosunun başında Domenico Tedesco gibi genç bir hoca getirir misin? O zaman tarihin en iyi hocasını getirmen lazım. Yani Mourinho tam olmadı ama bir tane daha getirirsin. Üst seviye.
Ama biliyorsunuz zaten Ali Koç döneminde iyi kadro kuruldu, hoca tartışıldı. Hoca iyiydi, kadro tartışıldı. İkisi bir arada hiç olmadı.
Bence geçen sene oldu. İyi bir kadrosu, iyi bir hocası vardı. Hocasının artık devri geçmiş, ona yapacak bir şey yok ama şimdi ben geçen sene şunu söyledim. Ben geçen sene başında hiç eleştirmedim. Çünkü Mourinho gibi bir hoca getirdin. İyi de bir takım verdin eline. Dzeko'lu, Tadic'li, üstüne eklemeler, Skriniar'ı, osu busu iyi takım verdin abi. E ne yapacak da?
Sadettin Saran Jesus'u düşünür mü?
Jesus'u düşünemezsin. Jesus çalışıyor çünkü şu anda.
Hoca gel dersin.
Gelen, sen Arabistan'da aldığı paranın dört...
Anılar.
Baba Arabistan'da o parayı bırakır mı ya?
Abi Duran'ı getirdin işte.
Ben bir daha söyleyeyim sana. Arabistan, Jesus Arabistan'daki parayı bırakmaz. Ya bir de bir şey söyleyeyim. Sadettin Saran bundan sonra yani Diego Simeone'ye getirse bile yabancı olduğu için eleştirilecek zaten. Yabancı bir hoca getirme şansı yok ki. Nasıl getireceksin?
İyi de abi o zaman kimse de beğenmiyoruz ya.
E zaten Fenerbahçe taraftarının en büyük sorunu bu. Kimse beğenmiyor.
Ben başkanın yerinde olsam tamam yolluyorum. Ben, ben idare edeceğim derim artık. Ya onu da beğenmiyorsunuz, bunu da beğenmiyorsunuz.
Onu bilemem.
Fenerbahçe'nin en büyük sorunlardan biri son olarak Murat Aşık. Çözümsüzlük görünüyor.
Çözümsüzlük her zaman her şeyin hayatta bir çözümü vardır. Ölüm dışında her şeyin çözümü var ama hani bu çözüm nedir? Yani şimdi abi o şimdi ben orayı şöyle değerlendiririm. Oradaki kaotik ortamı ben bilmiyorum dışarıdan. Ne konuşuluyor? Yani şimdi orada bir de bak herkesin yok görmezden geldiği mesela herkes şey diyor. İşte oraya bir er, Erden Timur lazım. Oraya bir işte futbol şu, oraya bir Ali Yıldırım. Abi iyi de orada bir adam var şu anda Ertan Torunoğulları diye. Ya belki bu adamın bir hazırlığı var. Bilmiyoruz ki. Sonuçta bu adam son iki haftasını Samandıra'da geçirmiş bir adam. Yani bu adamın da bir görüşü var. Ya belki bu adam diyecek kardeşim şu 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 oyuncular huzursuzluk yaratıyor bu kulüpte. Bunlar bizi geri götürüyor diyecek. Belki diyecek ki Sayın Başkan bunları kadro dışı bırakalım diyecek.
Ya bir de bu iş o kadar da kolay değil diye düşünüyorum Murat abi.
Herhalde değil ya, kolay olur mu Aydın?
Şu açıdan yılda büyük paralar kazanan adamları idare ediyorsun. İnsan kazandıkça da güçlenir.
Para, para, ego. Bunlar çok büyük ego hepsi. Parayı az kazansa da egosu büyük. Yani öyle düşün. Kolay değil yönetmek ama şu da var. Yani bugün değiştirdin abi. Değiştirdin. Hocayı değiştirdin. Tamam. Aykut Hoca da İsmail Hoca. Fenerbahçe camiası yüzde elli elli ya bunlarda. Ya da yüzde otuza yetmiş at, otuz beş at neyse. İkisinden birini getirdin ya. E başarılı olmasa ne diyeceksin? Olmadı ya, geldi olmadı. Fenerbahçe dördüncü oldu ligin sonunda. O zaman ne Sadettin Saran'a yine bağıracaksın o zaman. Niye bunları getirdin diye yine kızacaksın.
O riski almalı mı?
Bak taraftar yine kızacak. Abi o riski almalı almamalı orada e, Sayın Başkan'ın vereceği karar. Bizim orada ona bir, bir şey söyleme bir şey mi yok? Bak ben olsam
Ama senin anlattığın tabloda ya Fenerbahçe'nin sorunu Tedesco değil.
Ya ben olsam ne yapardım biliyor musun? Ben olsam ne yapardım?
Ne yaparsın?
Ben minimum üç dört tane kadro dışı yapardım. Kafamda isimler bile var. Minimum üç dört kadro dışı yapardım. Muhakkak Samandıra'dan bir iki kişiyi gönderirdim. Hatta Devin Özek'e de bir tırpan atabilirdim. Ben. Ben hocayla ayrılmayı en son düşünürüm. Yani bütün bu operasyonu yapardım. En sonunda hocayı bir değerlendirdim. Çünkü abi
Ama hızlı bir operasyondan bahsediyorsun sen.
abi şu, bu, şu iki üç gün içinde bitmesi lazım. Zaten abi sonra haftaya maç var. Ya bak Fenerbahçe öyle bir yere giriyor ki Aydın milli takım arasında. Karagümrük, Stuttgart, Gaziantep deplasman, Beşiktaş deplasman. Fenerbahçe ya buradan ligin en büyük şampiyonluk adayı olarak çıkar. Yani Antep ve Beşiktaş üst üste yener. Ya da Fenerbahçe ligi avlu atar. Öyle bir yere giriyor.
Peki. Ee,
Ha, şunu söyleyeyim. Bunu geçen gün T V yüzde de söyledim. Tabii yine yanlış anlayan var, doğru anlayan var. Hani ben dedim ki Samandıra'da sorun var. Burayı ancak Türk hocalarla bir anda çözebilirsin. Yani hiçbir şey dokunmadan bir hocanın girişi orası çözülür. Onlar da Aykut Kocaman ya da İsmail Kartal'dır ki benim için Aykut Kocaman'dır. Ama bunun için bu yani son soru hoca değişirseyi söylüyorum. Ha hoca değişecek mi değişmeyecek mi onu zaman gösterecek. Çünkü abi Aykut Kocaman'ı getireceksin. Diyecekler ki beş yıldır çalışmıyor nereden bu? Yani işler kötü giderse. İsmail Kartal'ı getireceksin, işler kötü giderse diyecekler ki ya zaten hiçbir başarısı yoktu niye bunu getirin? Abi çok zor. Bak hakikaten Fenerbahçe tarihinin en zor dönemini yaşıyoruz. Çünkü Fenerbahçe tarihinde ben hatırlamıyorum Eylül'de olağanüstü kongre yaptığını. Bak gerçekten hatırlamıyorum. Yani benim takip ettiğim yıllarda yok zaten. Ona eminim. Benim hatırlamadığım yıllarda yani geçmişte var mı onu bilmiyorum. Benim bildiğim kongreler Ocak'ta yapılır olağanüstü kongre. Şubat'ta yapılır, ne bileyim yıl sonunda yapılır. Yani genelde nerede yapılırdı biliyor musun Aydın? Olağanüstü kongreler Fenerbahçe'de. Ligde iddian biter. Hani koparsın ve tepki olur ve olağanüstü kongre yaparsın.
yeni sezon artık planlarsın.
Yeni sezon için. Böyle bir şey olmadı. Biz yeni sezon başladı ve bir anda kongre yaptık.
Peki. Tekrar görüşeceğiz Murat Aşık. Ağzına sağlık.
İnşallah iyi günlerde görüşürüz diyelim. Biraz ruh karartıcı bir durum maalesef ama gerçekler böyle.
Vallahi biraz içim şişti yani.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Biz ne yapalım?
Geçmiş olsun. Haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.